Üst düzey yetkililer. Yani
Peki o üst düzey yetkililer deseler ki hocasız olmaz, <coughs> gelmesi lazım deseler Erdoğan'a ve Erdoğan davet etse.
diyorlar. Bakın hiç tereddüt etmem. Bir yere gelmek adına değil, Türkiye'yi kurtarmak adına tabii hay görev ve de bakarım.
Ya, görüşmeden ziyade daha çok görev.
Denirse ki Türkiye darda, zorda, size ihtiyaç var. Allah aşkına bir vatanperver olarak ben buna gözümü yumabilir miyim? Gerçek anlamda devleti yönetmek adına bir size ihtiyacımız var dediğinde ben buna hayır diyebilir miyim? Bunlar benim düşmanım değil İlker Bey. Gece gündüz 7,5 yıl baş danışmanlığını yaptığım, 5 yıl Dışişleri Bakanı olarak beraber olduğum, ha ihtilaf ettik ama 2 yıl başbakan olarak devleti birlikte yönettiğim Cumhurbaşkanı'nın düşmanı olabilir miyim ben? Hasmı olabilir miyim? AK Parti'nin benim elimde yetişmiş bazıları öğrencim olan, bazıları yıllarca beraber olduğum insanlar benim hasmım olabilir mi? Onlar gel konuşalım dediğinde ben hayır diyebilir miyim?
Çizdiğiniz çerçevede Sayın Hocam mesela Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklifi gelirse gider ve bu görevi kabul eder mi diye sorulmuş.
Bakarım görev tanımı nedir, yetkim nedir, sorumluluğum nedir, hangi alanlarla ilgilidir görev? Eğer bana denirse ki devlet bugün darda, ülke ekonomisi iflas noktasında da işte şirketler vesaire, gelin şu devleti restore edelim, hiç tereddüt etmem. Bu yetkilerle bir görev teklif edilirse kim tarafından ne zaman gelirse gelsin prensipleri doğru konmuş olmak üzere devlete sahip çıkmayı devlet adamının gereği sayarım.